Tabii.
Peki konuğumuz hazır mı? Hazır mı? Evet.
O zaman alalım konuğumuzu.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bir Cem Karaca haberi var. Cem Karaca haberini okurken konuğumuzun mikrofonda takılmış olacak. O da sadece sevgili izleyiciler, kim gelecek? Sevgililer günüydü bugün, öyle açacaktık. Ama acımız, sıkıntımız nedeniyle müziksiz ve aşk meşk demeden açtık.
Evet.
Ama yine de sevgililer günü deyince insanın aklına bir tek karşı tarafa duyduğu aşk meşk gelmesin.
Evet.
Sevdiğimiz herkes ve sevdiğimiz her şey gelsin. Onu böyle anons edeceğiz. Ama öncesinde Cem Karaca ile ilgili bir haberimiz var. Cem Karaca'nın Gözyaşları filmi. Başrolünü İsmail Hacıoğlu oynamıştı. Biz de efsane, efsanelerin efsanesi sanatçının hayatına bir kez daha göz atma şansı yakalamıştık ki şans gitti. Neden?
Evet, evet.
Film vizyondan kaldırıldı.
Kaldırıldı.
İsmail Hacıoğlu, Melisa Aslı Pamuk, Fikret Kuşkan, Melisa Döngel'in başrolünü paylaştığı film Cem Karaca'nın eşi İlkim Karaca'nın itirazı üzerine vizyondan kaldırıldı.
Ne olacak?
Çünkü aynen ne olacak? Şimdi yapım şirketi bir açıklama yaptı Yelda'cığım.
Hı hı. Hı hı hı.
Diyor ki ne yapacağız, edeceğiz, hukuk savaşı vereceğiz ve seyirciyle tekrar buluşturacağız diyor.
Buluşturacağız.
İnşallah buluşur.
Yani
Çünkü tanımayan bilmeyen kuşaklar, yani tanımayan bilmeyen var mıdır derseniz yoktur diye düşünmek istiyoruz. Bir Cem Karaca efsanesi.
hem de nasıl bir efsane.
İnsanlar izlemek isterler yani.
Keşke öncesinde işte tüm olası sıkıntılar bertaraf edilerek, yani böyle daha sağlam temeller üzerinde bu emekler verilseydi diyorum. Niye böyle diyorum? Çünkü çok emek var. Çok önemli bir biyografi, önemli bir hikaye. Merak ettiğimiz çok şey var. Şimdi bu kadar merakla beklerken bir anda kaldırılması hem yapım ayağını, hem oyuncuları, hem işin ticari boyutunu.
Hı. Neden kaldırılıyor? Çünkü yönetmen ve yapımcının dediğine göre Cem Karaca'nın son eşi 2000 yılında evlendiği İlkim Karaca yapım şirketinden 16 milyon TL istemiş iddiaya göre.
İlk kim?
Onlar da tabii 90 milyon TL bütçeli bir filme bir de ekstra 16 milyon TL ödemek istememişler. Falan filan oralar.
Peki bir şey soracağım.
Ha.
O 16 milyon TL değil mi?
Evet.
16 milyon TL'yi önceden mi istemiş? Film çekilmeden önce mi?
Çekilmeden önce.
Önce istemiş.
Önce orada evet.
Onlar vermemişler ve start
Yani ortak bir noktada buluşmak istediler. O ortak noktadaki para da kabul edilmedi herhalde.
olmadı.
Öyle bir sıkıntı oldu.
Sonrasında da bu noktaya geldi.
Evet.
Peki inşallah hallolur diyelim. Çünkü Cem Karaca'nın hayatını gerçekten çok merak ediyoruz.
İnşallah hallolur. Evet.
Bir taraftan da Gönül isterdi ki bu kadar emek verilmiş bir işin içine para da karıştırılmasaydı da izleyiciyle buluşturulsaydı.
Evet.
Merakla takip ediyor olacağız.
Evet.
Ve
Şimdi konuklarımızı daha doğrusu bugün böyle ikili gelecekler.
evet,
Zaten ayrılmaz bir parçalar. Çok sevgili konuğumuz Aydilge ve eşi keman virtüözü Utku Barış Andaç gelsinler efendim.
evet, hoş geldiniz.
Hoş gelsinler. Tüm şıklıkları, zariflikleriyle bizlerle birlikteler.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hop, yakaladım.
<laughs>
Merhabalar,
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Beyaz beyaz ne güzel geldi.
Evet.
Nasıl geçeyim, böyle mi geçeyim?
Evet.
Nasıl istersen öyle geç.
Işıl ışıl.
Aydilge'yi sadece efendim şarkılarıyla değil, toplumsal böyle duyarlı olduğumuz, yüreğimizin pıt pıt attığı ve yükseldiğimiz, moralimize o konulara da o kadar güzel yaklaşıyorsun ki bu senin şarkı sözü yazarı olmanla da bağlantılı bir iş.
Evet. Konularda da. Evet, net. Zaten bence Müge o şarkılar da onun o kalbindeki duyarlılığı, sessiz kalmayışından bu kadar karşılık buluyor. Nokta atışı olmasının sebebi duygulara tercüman oluyorsun ama şöyle bir tercüman, kimsenin konuşamadıklarını konuşarak, kimsenin o açamadığı pencereleri açarak.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin tekrar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok mutlu ettiniz. İnanın bugün aslında Sevgililer Günü diye biz de böyle çok neşeli, çok güzel, böyle pırıl pırıl açmak isterdik. Birkaç hafta öncesinden de heyecanla
Öyle konuşmuş.
Evet, evet.
konuşmuştuk. Çok güzel bir şekilde mutlu mutlu gelmek isterdik ama gerçekten yaşanan olaylar çok üzücü.
Evet.
Bizim de enerjimiz düştü, modumuz düştü. İzleyici de kusura bakmasın ne olur.
Hı.
Eminim onlar da duygularımızı paylaşıyordur. Birazcık normal görmeye alıştığınız Aydilge'den biraz daha üzgün bir Aydilge'yle.
Tamam olsun. Olsun.
Evet.
Hayat böyle bir şey.
Evet, evet.
İnişli.
Kimi zaman güleriz, kimi zaman ağlarız.
Kimi zaman.
Program içinde de böyle anlar olabilir. Bir geçiş yapalım.
Evet.
Boğaç neyle devam edelim?
Magazin turuna gidelim mi?
Magazin turuna mı gidelim? Bir de güzel bir Aydilge'nin bir ev röportajı var. Arkadaşlarımız dün sizi ziyaret ettiler. Sizin o güzel mutlu yuvanıza, sıcak yuvanıza bir göz atalım. Bu bizim için de böyle bir şey turu olsun.
Olur.
Magazine bir geçiş turu olsun. İzleyelim.
İzleyelim.
Bu ev daha önce gördüğünüz ünlü evlerine benzemiyor.
Biraz çocuksu bir tarafım var.
Anılarla dolu bir dekorasyon, masal kitaplarını hatırlatan bir gardırop. Aydilge ve Utku Barış Andaç'ın kendilerine özgü yuvalarını görünce çok şaşıracaksınız.
Özel günlerde özelmiş gibi yapmak yerine.
Muhabirimiz Oğuz Samaraz ve kameramanımız Ercan Yamak, Aydilge ve eşi Utku Barış Andaç'ı evlerinde ziyaret etti.
Ben misafir etmiyorum sadece. Gördüğünüz gibi Miko da inanılmaz ilgi gösterdi size.
Evet. <laughs>
Evin hemen girişine asılan doğum haritası dikkatimizi çekiyor elbette.
Bunun hikayesi nedir? Sizden dinleyelim.
Evet, ben üniversitede kadınlarla ilgili bir sempozyuma katılmıştım. Söyleşimin ardından bana bunu hediye etti sevgili gençler.
Burçlarla ilgili misiniz Aydilge Hanım?
Birini tanımak istiyorsanız önce ona acılarını sorun, nelere sevindiğini, nelere üzüldüğünü sorun. Hemen şeyi sormayın, burcun ne?
Salona girince Aydilge Hanım'ın eşi Utku Bey de bize katılıyor.
Evet.
Eşim de geldi, Utku.
Evet, Utku Bey.
Siz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sıra dışı diyebileceğimiz neşeli mi neşeli, şirin mi şirin, ödül, oyuncak, aksesuar ve fotoğraf dolu bir salonla karşılaşıyoruz.
Utkucuğum bu konuda bana anlayış gösteriyor. Ben biraz çocuksu bir tarafım var.
Evet.
O yüzden evimiz Utku'nun bana ettiği bu oyuncak ayının evi gibi aslına bakarsanız. Sanki bu koltuklar da ayının koltukları gibi.
Zaten oturuşa bakarsak <laughs> evin sahibi oymuş gibi duruyor.
Ayıcık neredeyse Aydilge Hanım kadar.
Oh oh, ay şapkası düştü. Bozulur.
Bir doğum günü hediyesi miydi? Özel bir anlamı var mı sizin için?
Ya bizim için tabii ki doğum günü de çok kıymetli ama böyle işte 14 Şubat işte diğer böyle günler, rutinler, evlilik yıl dönümünden ziyade bizim için her ayın 16'sı daha kıymetli.
Hangi dönemde almıştınız?
Tanışmış olduğumuz günü biz her ay kutluyoruz.
Aldığım bir şey ben de göstereyim. Mesela bu çoraplar.
O
Bay Yengeç.
Özel günlerde özelmiş gibi yapmak yerine her günümüzü anlamlı kılmak, her günümüzü sevgililer günü kılmak daha anlamlı.
Konu hediyelerden açılınca muhabirimiz Oğuz Samaras, Buket Aydın'ın çok tartışılan sözlerini hatırlatıyor.
Buket Aydın'ın da bir açıklaması vardı. Yılbaşı özel gün hariç sevgilim veya kocam benden bir çöp dahi alamaz diyordu. Bugünler dışında.
Yani bu kişisel bir tercihi muhtemelen onun. Ben de şöyle düşünüyorum. Bizler böyle süs bebekler değiliz. Hani parası ödenecek, işte seni yemeğe götürüyorum. Sen de o yemeğin bir parçasısın ve senin benimle yemek yemenin bedelini ödüyorum gibi bir anlam çıkabiliyor. O zaman şöyle bir şey oluyor. Hani ben de o masadaki nesnelerden biriyim. Çünkü onun parası ödeniyor. Oysa ben nesne değilim, ben herhangi bir madde değilim. Evlilik öncesinde, sevgililikte vesaire niye devamlı erkek ödesin ki kadının parasını? Buna muhtaç mıyım ben?
Utku Bey Aydilge Hanım'a kendi el emeği göz nuru ürünleri de hediye ediyor.
<laughs> Bir çerçeve, kıl testeresiyle işlemiş oldum. Aynı evde, evet.
Ha, çerçeveyi siz yap.
Tabii. Bunu da Bodrum'da konsere gitmiştik. Ay bunlar ne güzel Utkucuğum dedim.
Aa evet.
3 tane ev aldı Utku. Ama evler şurada göstereyim. Bir tanesi burada.
Safranbolu evleri mi onlar?
Evet, Safranbolu evi. Ürgüp Belediyesi'nden peri bacası aldı. Ondan sonra işte saat kulesi aldı. Hatta arşa çıkardık olayı. Petrol rafinerisi aldı eşim bana orada. <laughs> Batman'dan. Gördüğünüz gibi. Burada Kula Belediyesi. Tabii bunlar hep verdiğim konserlerden bana hediye edilen güzel armağanlar.
Bu salondaki deniz motifleriyle kendinizi sahilde hissedebilirsiniz.
Çok seviyorum. Onun nedeni de şu. Ben hep böyle sahil kasabası pek çok insan gibi öyle bir yerde yaşamak çok isterdim. Ama tabii ki İstanbul'da öyle bir lükse sahip olmak için çok çok zengin olmak lazım. O mümkün olmadığı için birazcık deniz havası evlerini, yani birazcık o deniz havasını evin içine.
Baş köşedeki keman motifi de dikkatimizden kaçmıyor.
Hangi gün için aldığımı hatırlayamıyorum ama benim yine Utkucuğuma aldığım bir hediye.
Evet. Çok anlamlı bir.
Montenegro herhalde balayıdan mı?
O bizim balayımızdan, evet.
Salonun ortasında bir salıncak olur mu demeyin.
Burada çok vakit geçiriyor musunuz?
Bu da geçiriyorum. Bu da aynı nedenle. Hani demiştim ya sahil kasabası gibi bir yerde yaşamak isterdim diye.
Evet.
Bu aslında bahçe salıncağı. Yani salona konulmaz bu.
Mutfağa Girdiğimizde sağlıklı yiyecekler dikkatimizi çekiyor.
Yemek yapmaktan kısaca zevk alıyorum. Bunlarla uğraşmak, yeni tarifler denemek, kendim tarif icat etmek çok hoşuma gidiyor.
Oldukça şanslısınız bu konuda.
Çok şanslıyım. Yurt dışına tatile gittiğimizde de orada ne meşhursa hemen onu öğreniyor, geliyor burada yapıyor. Pastel de nata yapmaya başladı. Annemle babama yaptı, bayıldı insanlar. İşte San Sebastian cheesecake, pizza yapıyor ve kendi açıyor hamurunu. Hiç övmüyorsun kendini Utkucuğum. Ay bir mısır ekmeği yapmıştı geçen. Ben delirdim, delirdim.
Buzdolabının üstü ise güzel anıları hatırlatan magnetlerle dolu.
Çok seviyoruz gezmeyi.
Piyasada bir sürü karaktersiz, içi boş ünlü var demiştiniz.
Evet.
Üstüne çekenler de oldu.
Evet.
Burada tam olarak ne demek istediniz?
Yani o kadar çok artık böyle kalitesizlik ve içi boş şeyler popüler olabiliyor ki. Çünkü merak uyandıran her şey gündeme gelebiliyor. Bu demek değil ki onlar kıymetli ya da değerli. Dolayısıyla popüler bir karakter olmanız illa bir karakteriniz olduğu anlamına gelmez.
Evin özel odalarından biri elbette ki mini stüdyo.
Besteyi her odada yapabiliyorum. Hani beste yapabilmem için, söz yazmam için hiçbir odaya ihtiyacım yok. Ama işin teknik kısmına geldiğimiz zaman Utku tabii burada çok vakit geçiriyor.
Günün
Özellikle klip ertesi zamanlarda bir hafta hiç çıkmadığım oluyor yani bu odadan.
En merak edilen yerde sıra. Aydilge'nin herkesin beğenisini kazanan kıyafetlerini incelemeye hazır mısınız? Tüler, pelerinler, adeta bir masal kitabı gardırobu gibi. Bu kıyafetleri nereden buluyorsunuz acaba?
oluyor mu?
Diktiriyorum, bazen şansıma buluyorum ama genelde diktiriyorum.
Nereden buluyorsunuz? Mesela özellikle aradığınızda bulabildiğiniz yerler var mı?
Yani kostümcüler olabiliyor. Özellikle Cumhuriyet bayramlarımızda kırmızı beyaz böyle bayraklarımızın rengi olduğu zaman çok hoşuma gidiyor.
Genelde kırmızı ağırlıklı zaten bakıyorum böyle.
Evet, biraz daha gotik, daha rock, daha... Bunlar yurt dışından getirebiliyorum. Türkiye'de bulamıyorum. Ama öyle acayip pahalı kıyafetler değiller.
Çok fazla para harcıyor musunuz peki böyle çok özel parçalar var mı?
Evet. Yani ben kıyafetin pahalılığından ziyade değişik olmasına ve ilgi çekmesine bakıyorum. Bunlar maskeler. Bunlar da işte benim gene o çılgın tarafımı yansıtıyor. Bazen kliplerde ya da ben bunları maske olarak kullanmıyorum bu arada. Hani şöyle bekleyebilirsiniz. Hani böyledir ya maske.
Evet.
Ben bunları saçıma takıyordum bir ara toka gibi.
Hemen oradaki oyuncakları soracağım. Çocukluğunuzdan kalma mı? Var böyle saklayanlar ama.
Yo, hayır, bunlar gayet şu andaki yaşımdan kalma.
Son günlerin en çok konuşulan tartışmalarından biri de Dilber dansı.
Biraz farkındalık kazanalım. Bu kadar eğlenceye dönüştürdüğümüz şeyin altında kocaman bir acı var ve o acıyı fark ederim.